Selamlar. Bugün sizlere Euro Truck Simulator ikide hasarsızlık modunu indireceğim ve nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Hasarsızlık modu böyle duvara falan çarptığınızda yani sağ altta bir hasar şeyi dolar. Araba çalışmaz falan. İşte o hasarı almamızdan sağlıyor. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk olarak sizlere açıklama kısmındaki vereceğim bir tane dosya var. O dosyayı alıp kurun ilk önce, yani indirin. Sonrasında adımıyla ilk önce dosyaları açın şu. Şuradan klasörlerden açabilirsiniz. Geldikten sonra şurada belgeler kısmı var. Buna basıp buradan Euro Truck Simulator ikiyi seçin. Girin içine. Mod kısmı var gördüğünüz gibi. Bu mod kısmı eğer yok sizde yeni mod klasörü oluşturun. Şöyle sağ tık yeni klasör diyerek. Mod kısmına bastıktan sonra no damage'imiz var. Buna ister sağ tık kopyala, sağ tık yapıştır yaparsın, ister direkt şöyle sürüklersin. Ben sür-, sürükledim şimdi. Böyle gibi modumuzu buraya attık. Hemen Steam'e gelip Euro Truck Simulator iki girelim hemen oyuna. Evet, oyunumuz açıldı. Burada modlar kısmı var gördüğünüz gibi kariyerin altında. Modlar kısmına bakıp bizim burada şu no damage modumuz var. Ben şuna bakmayın, ben bunu Steam'den indirdim. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi buna gelip iki defa tıklayın, buraya ekledik gördüğünüz gibi. Bunu değişiklikleri onayla deyip bu kariyere devam et diyelim. Mesela ben size bir tane test yapayım şimdi. Evet, oyuna geldim ben. Az önce durdurmuştum. Şimdi bir yere çarpalım mesela. Şu F üçü de açalım. Şimdi normalde şöyle gelip hmm, nereye çarpalım mesela? Buraya çarpsak işler sanırım normalde. Çarptık. Gördüğünüz gibi işlemiyor. Bu benim hasarım, önceki hasar bu arada. Onu karıştırmayın. Bir daha çarpalım. Şuraya yine çarpalım. Gördüğünüz gibi hasar işlemiyor. Abone olup like atarsanız sevinirim. Videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere.